Evet, bugün ünlü kuaför Ali Yıldız'ın evindeyiz. Ekip hakkında birkaç soru soracağız.
Evet, benim çok harika bir ekibim var.
Resul hakkında ne düşünüyorsunuz?
Resul bizim çok eski bir ekip arkadaşımız. Resul aslında çok başarılı bir ekip arkadaşıdır. O müşterinin derdini dinlemesi, müşteriyle ilgilisi, alakası. Resul'ün kulakları aslında küçücüktü önceden, tamam mı, ilk başladığında. Ama müşterinin derdini dinleye dinleye Resul'ün kulakları büyüdü. Tamam mı? Ayrıca Resul'ün bir yeteneği daha var. Müşterinin hem derdini dinliyor hem de taktik veriyor. Oğlum sen Fatih Terim için de taktik veriyorsun lan. Kağıt üzerine taktik veriyor. İbrahim bir permalı saçlar yapar, bir kıvırcık saçlar yapar, bir saçlar sarar böyle var ya, sanki şeyle sarmış gibi ıslatıp ıslatıp sarıyor böyle saçları, böyle elini ıslatıyor, böyle sarıyor saçları. Böyle gizli yetenekleri var Abdullah'ın. İnanamazsınız, böyle çalışırken izlemeye doyamazsınız. Bir hareketleri var. Bir değişik değişik saç şekillendiriciler sürüşü var. İnanılmaz, inanılmaz. Ekibimin hepsi çok başarılı. Ee, başka sormak istediğiniz bir şey var mı?
Yok, kapattık.
Böyle mi kapatıyorsun?
Evet.
Ulan ben dükkanı senden daha kibar kapatıyorum ya. Böyle program mı kapanır?